Lala Hayrettin Paşa Camii'ndeyiz. Hazreti Meryem'in kutsal kemerinin saklandığı bir zamanlar eski kilise olan, hatta ondan önce de sinagog olan çok çok önemli bir yapının tam ortasındayız. Ve bu yapının altında patrik mezarları bulunuyor. Bakın şurada bir kapak var. Size kapağı da göstereyim. Kapaktan aşağıya doğru, caminin altına doğru giden bir tünel olduğu biliniyor ve o tünelin içindeki odalarda da patrik mezarları bulunuyor. Bakın kapak burada. Bugün hala kapağı net bir şekilde bu anlamda görebilirsiniz. Buradan aşağıya doğru gidiyor. Şuradan bir basamak var. Bunu açabilirsek ki açıyoruz ama şu anda sizlere önce tanıtalım. Sonra belki İmam Efendi'den izin alıp içeri de girebiliriz. Bu kadar önemli bir yerdeyiz. Lala Hayrettin Paşa Camii Ayasofya'ya çok yakın arkadaşlar. Ayasofya'nın hemen yakınlarında bulunan bir cami. Konstantin zamanında burası sinagogtu. Daha sonra buradaki Museviler buradan uzaklaştırıldı ve ikinci Theodosius zamanında, Doğu Roma İmparatoru Theodosius zamanında burası bir kiliseye çevrildi ve Hazreti Meryem'in kutsal kemeri burada saklanıyor. Bu kadar önemli bir yer. Bunları sizlere tanıtmaya devam edeceğiz.